Hani İstanbul'da babamla beni Luna Park'a götürmüştünüz, hatırlıyor musun? Kız Kulesi, Kavak. Ama sen en çok Galata Köprüsü'nü seviyordun. Yine oraları gezeriz. Ben seni hiç bırakmam. Aslında bu ev iyi olmuştu anneciğim. Ama ne yapayım? Babam bana başka şans bırakmadı. Öyle bir köşeye sıkıştırdı ki. Ne yapacağımı ben de şaşırdım. Yusuf. Yani sen Kerem diyorsun ya hani. Çok güzel bir adam. İyi yürekli. Mert. Bu evlilik mevzusunu hiç açmayacaktım. Ne Hamiyet teyzeye ne Yusuf'a. Hem de öyle bir şey sordum ki adama. Sen ne düşünüyorsun dedim. Sanki ne diyecekse. Hem de bu kadar acısının üstüne. Hamiyet teyze de o kadar üsteledi ki. Ben de... Aman ne bileyim işte. Anne. Çok utanıyorum. Keşke bir şey söyleyebilsem. O kadar ihtiyacım var ki sana. Utanma kızım. Utanma. Anneciğim. Mehmet. Ne? Ne diyorsun? İnanmıyorum. Tamam, tamam hemen geliyorum ben.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.